Gazze'yi şatafatlı yardım gösterileri değil, adalet kurtarır. Dün yine dünya genelinde şu başlıklar parladı. Yardım ulaştırıldı, açlık hafifliyor. Ama silahsız çocukların öldürüldüğü, annelerin aç şekilde sabahladığı, bir parça bayat ekmeği paylaşarak yaşayan aileler için bu manşetler sadece yeni bir acı masalıydı. Gazze şeridine sadece elli beş yardım tırının girişine izin verildi. Bu yaklaşık üç ay süren tam ablukadan sonra gönderilen ilk büyük yardım olarak sunuldu. Ancak uzmanlara ve yerel kaynaklara göre iki milyonluk Gazze nüfusunun günlük temel ihtiyaçları için en az yüz elli tırın her gün girmesi gerekiyor. Oysa bu elli beş tır yaşanan insani felaketi gizlemek için üretilmiş bir P R dekorundan ibaret. Hamas yetkilisi de bunu doğruladı. Bu yardımlar uluslararası baskıyı azaltmak için İsrail'in kurguladığı siyasi bir oyundur. Havadan bırakılan yardımlarla ilgili videolar sosyal medyada hızla yayıldı. Farklı açılar, farklı montajlar, farklı başlıklar. Ama acı gerçek şu ki tüm o görüntüler yalnızca bir tek uçağa ait. Evet, sadece bir uçak. O uçağın bıraktığı toplam yardım miktarı sadece yirmi ton. Bu abluka altındaki tek bir köyün ihtiyacını bile karşılamıyor. Üstelik havadan atılan yardımların çoğu Gazze halkına ulaşmadan yolda kayboluyor. Tüm bunlar açlıkla yok etme politikasının üzerine örtme çabasıdır. İsrail'in sahte yardım operasyonları gerçeği değiştirmiyor. Gazze hala abluka altında. İlaç, temiz su, elektrik, gıda ve tıbbi malzeme hala giriş yapamıyor. Çocuklar hastanelerde hayatını kaybediyor. Gıda yetersizliğinden her gün onlarca insan baygınlık geçiriyor. Bu bir halkın diri diri yok edilmesidir. Ama bu yok ediliş yardım ulaştırıldı gibi parıltılı başlıklar altında gösterişli ambalajlarla gerçekleştiriliyor. Sonuç olarak şunu açıkça söylemek gerekir. Bugün Gazze'ye ne girdiği değil, neyin girmediği ve neyin gizlendiği görülmelidir. Bu yalan manşetlerin arkasında insanlık tarihinin en karanlık sayfaları yazılıyor.